Bugün kahvaltı soframa mantar sote yapıyorum. En pratiğinden. Önce tavamıza yağımızı alalım. Soğanlarımızı öncelikle soteliyoruz. Soğan hafif diriliğini kaybedince mantarlarımızı ilave ediyoruz. Mantarı döktükten sonra tavanın ağzını hiç kapatmıyoruz. Ta ki mantar suyunu salıp geri çekene kadar. Şimdi tuzunu ve çok yakışan baharatın karabiberini bolca ekleyip karıştıralım. Suyunu çeksin şimdi. Yeşil biberini de atalım. Mantarlar suyunu çekti. Tavanın dibinde su kalmadı. Şimdi domatesini ekleyelim. Ve ağzını kapatarak domatesler de sotelenene kadar bekletelim. Mantarım oldu. Şimdi bunu servis tabağımıza alalım. Bu aşamada isterseniz yumurta da kırabilirsiniz. Ama biz böyle tercih ettik bugün. Üzerine maydanozumuzu da atıyoruz. Afiyet olsun.
Vay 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 diyoruz. Hmm.